Hemen onuncu soruyla yeniden karşınızdayız. Şimdi onuncu soruda yürüyerek gidiyormuş kütüphaneye, sonra okula gidiyormuş ve de bu kadar adım atıyormuş. O zaman bin iki yüz ile dört yüz seksen altının eko, e, katları olması lazım. Yani E B O B'ları olması lazım ki ben burada eşit adımlarla, eşit uzunluğu adımlarla ben bu metreye gideyim. Hemen yapmam gereken bunu bir altıya bölüyorum. E B O B'larını bulacağım ya. iki yüzü buluyorum. Sonra seksen biri buluyorum. Daha sonra başka bir E B O B'u var mı diye düşünüyorum. iki yüz seksen bir hiçbir şeye bölünmüyor. Yani demek ki ben burayı iki yüz adımda, burayı seksen bir adımda gittiğimi düşünüyorum. Ondan sonra burayı da iki yüz elli adımda gidiyorsam kaç desimetredir diye ölçtüğümde altı ile çarpmam yeterli olacak. Çünkü bir adım altı desimetre. O zaman burası da bin beş yüz desimetre olacak. C yapan arkadaşlar soruyu doğru bulmuş olacaklar. Hiç soruyu okumadan bile yapılır. Hemen on birinci soruya baktık. on birinci soruda iki tane şişe görüyorsunuz. Bir küçük boy doksanlık, bir büyük boy iki yüz on altılık. Emine Hanım diyor meyve sularının tamamını birbirine karıştırmadan eşit kapasitedeki bardaklara koyacaksa bu E B O B sorusudur. O halde doksanla iki yüz on altının hemen E B O B'larını bulacaksınız yine. Yapmamız gereken dokuza bölmek. dokuza bölünen iki tane sayı. on var burada. Bunu dokuza bölersem ne olur diye düşünüyorum. Ee, hemen içerisinde ne vardı? on, yirmi dört yapmış oluyor. Tamam, yirmi dört var. Güzel. Bu bir daha ikiye bölünür. Bir daha ikiye bölüyorum. Buradan beş, buradan on iki olmuş oluyor. Yani bu demek oluyor ki arkadaşlar hiç daha çok bölmeye bile gerek yok. doksana gittim. on sekize böldüm. Burada ne yazıyor? beş. Demek ki beş bardak sarıyı koymuş. Gitmiş iki yüz on altıyı dokuza bölmüş. Pardon, on sekize bölmüş. on sekize bölünce de on iki bardak da buna koymuş. Toplam beş artı on iki, on yedi bardak meyve suyu ikramı yapmış olacak. Cevabımız da Adana olmuş olacak. Hemen yandaki soruya baktık. Yandaki soruda da kartlar var. Derya, Derya ön yüzüne ve arka yüzüne birbirinden farklı. Yani aynı sayı yazmayacağız. Bunu unutmayın. Sayılar yazılmış. Aralarında asalmış önle arkada bulunan sayılar arkadaşlar. O yüzden ben de, e, gayet küçük sayılar vereceğim bunlara. Tamam, küçük sayıları vermeye başlayalım. Yani, e, onla başlayayım mesela. Buraya onu yazdım. Şuraya on biri yazamam ya. O yüzden ben yer değişikliği yaptım. Dedim ki ya arkadaş sen şuraya on biri yaz. Sen buraya onu yazamazsın. Ben buraya onu yazayım. on biri de oraya yazdım. on ikiyi nereye yazabilirim dedim. on ikiyi ne buraya ne buraya ne buraya ne buraya yazabilirim. O yüzden on üçü yazacağım. on üçü ben gider e, şuraya yazarım.
on üçü ben buraya yazdım. Daha sonra on dördü nereye yazabilirim diye düşündüm, düşündüm. on dörde gittim. Ee, o zaman dur on üçü şuraya yazayım arkadaşlar. on biri alayım. Biraz yer değişikliği iyidir. on bir alayım buraya yazayım. on üçü buraya yazdım. E geldim on dördü de buraya yazdım. Gördüğünüz gibi verilmeyen sayılara on, on bir, on üç ve on dört yazdım. Yani toplam kırk sekiz tane numara yazmış. kırk sekize kadar numara yazmış oldum. Doğru cevabı da Bursa yaptım. on ikinci sorumuzun cevabı da Bursa olmuş oldu.